TOKATA özgü kelimeler. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Eme.
Çorum'daki heyri gibi bir şey olabilir mi?
Yanlış cevap.
Hala.
Doğru cevap. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sıradakine geçiyorum. Bıldır.
Sen mi ben mi?
Geçen sene mi?
Doğru cevap.
Geçen sene değil, geçen önceki.
Hayır. Ha aynen.
Bıldır geçen sene diye
Tamam tamam.
Bıldır sene
geçer.
Bıldır sene di- Tamam evet.
derken geçen sene.
Geçen yani.
Hedük.
Düdük mü? Hödük olabilir mi?
A few moments later.
Hayır.
Pirinç pilavı.
Öyle. Arpa değil de.
Buğday.
Buğday ama nasıl buğday?
<laughs> Haşlanmış buğday.
Pişirilmiş buğday. Tebrik ediyoruz.
Hı.
Kabul ediyoruz bu cevabı.
Alkış, tebrikler.
Bayahtan.
Biraz önceden.
Tebrik ederiz. Doğru cevaptı. Vazalah.
Maazallah.
Tokatlar çok acayip konuşuyor.
Ben hiç böyle bir şey duymadım. Eniştem Tokatlı.
Bazala.
Hiç yani.
Biraz böyle ipucu alsak.
Çevrenizde illaki vardır. Benim tanıdığım, ortak tanıdığımız birkaç kişi var böyle.
Kendini beğen. <laughs>
Değil de farklı bir
Ama bak elini üstünde tutuyorsun kanka.
Tamam al ya, al al tamam.
Egoist.
değil.
Ukala.
Doğru cevaptı.
Ama ukala ile egoist aynı yere çıkıyor.
Ne alaka?
Evet.
Hayır.
Zor bir soru geliyor.
Tamam.
Pürpürüm.
Böyle bir hitap mı? Güzelim gibi.
Değil.
Ha.
Bir bitki.
Ispanak. Ben başladım.
Değil. Biraz daha benzer.
Semizotu.
Doğru cevaptı. Tebrik ediyoruz.
Doğru ya.
Malamat.
Kötü.
Malamat oldum derler. Berbat, kötü anlamını kabul ediyoruz. Ve kazanan İrem.